Merhabalar. Bugün Londra'nın en gözde semtlerinden olan Twickenham'a geldik. Burada iki tane projenin lansmanını yapacağız. Önümüzdeki hafta lansmanı olacak. Twickenham Green ve Twickenham Park projeleri. London Square inşaat firmasının iki tane projesi olacak. Çok yakın zamanda hatta Dubai'li bir firma tarafından satın alındı London Square. O yüzden şu anda hani spesifikasyon olarak da bayağı da kaliteli bir inşaat üretecekler ve burayı bizim bu kadar övmek ve pazarlamak istememizin en büyük sebebi Richmond'a sadece 5 dakika mesafedesiniz. Trenle Londra'nın merkezine 25 dakikada gidebilirsiniz ya da isterseniz Richmond'da bir durak öteye gidip Richmond'dan metro ile veya Overground'la gene merkeze doğru gidebilirsiniz. Çok nezih bir semt. Şimdi bizim mesela bu fiyat bareminde bize en çok sorulan soru, "Aa, güzel bir semt mi, oturulur mu, yaşanır mı?" Burada hiçbiriniz yok biz burada yaşamayız diyemezsiniz. Onu çok net söyleyeyim yani. O kadar güzel bir yer. Tam nehir kenarındasınız. Arka tarafta ana caddesi var. Bütün büyük markaların olduğu bir bölge. Birazdan oraları gezmeye başlayacağız. Oradan da projenin olduğu lokasyona doğru gideceğiz. Hadi gelin şimdi gezmeye başlayalım. Yani nehir kenarı yaşamı için ideal bölgelerden bir tanesi. Tek kelimeyle hakikaten harikulade bir yer. Çok iyi okullar var, üniversite var. İşte dediğim gibi bütün büyük süpermarket markaları var. İşte Waitrose'undan tutun, Gails'ine, ondan sonra Marks and Spencer'ına kadar. Yani tek kelimeyle çok çok güzel bir, çok yaşanılacak bir bölge. Zone 5 diye geçiyor. Evet, Zone 5 insanlara biraz uzak gibi düşünülebilir ama şöyle söyleyeyim, Zone 1'e gitmeniz sadece 25 dakika. Yani ben İstanbul'da Bostancı'da oturuyordum, Maslak'ta çalışıyordum. Metro ile 3 tane metro değiştirerek gittiğimde 55 dakikada gidebiliyordum. O yüzden 25 dakikada merkeze gitmek kesinlikle uzun bir mesafe değil, öyle söyleyebilirim. Ve yani alabildiğine nehir, yeşil, bir sürü parka çok yakınsınız. Richmond dediğim gibi şöyle bir kitle oluştu. Belki biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Son yaklaşık 5-10 senede buraya Ankara Anlaşması'yla gelen veya işte bir firmaların sponsorluğunda gelip Richmond'da yerleşen epey bir Türk oldu. Ama bunların hiçbiri oturdukları yerleri satın alamıyor çünkü Richmond çok pahalı bir yer ve hep evler çok eski. Yani 1900'lerden 1850'lerden kalma. Bundan dolayı bu bölgede yeni bir inşaat yapılanması kesinlikle ve kesinlikle çok iyi ve sırf bundan dolayı bence Çok hızlı satılacak ve çok fiyatlarına da baktığınızda normalde şimdi yeni yapılarda bir New Build Premium diye bir fiyat koyarlar ama buradaki 1 artı 1'lerle piyasadaki eski 1 artı 1'ler arasında yemin ediyorum fiyat farkı yok. Yani 2-3 hafta evvel ben buraya gelip bir pazar araştırması yaptım. Yani biz bir şey satarken her zaman doğru fiyatlı olup hem insanlara kar getirecek hem de oturduklarında bile ileride kar ettirecek ürünleri her zaman pazarlamayı yeğliyoruz. Yani mesela bana genelde soruyorlar, Berkeley'nin her projesini satıyor musunuz diyebilirsiniz mesela. Ben hayır, hepsini satmıyorum. Çünkü bizim için müşteri memnuniyeti çok önemli. Ben huzurlu bir adamımdır, mutlu bir adamımdır. Gidip de bir müşteriye kötü bir ürün satıp ondan sonra onlardan kötü bir feedback hiçbir zaman almak istemem. Yani ama diğer acentalar böyle olmayabilir, onu söyleyeyim size şimdiden. Hatta olmayabilir değil, değiller. Yani onlar ne satarsa satalım, bir şey satalım derdindeler, öyle söyleyeyim size. Ama burası kaçırılmayacak fırsat. Alçak katlı yapılar, böyle hani 20-30 katlı değil, 3-4 katlı olacak bloklar. Çok fazla büyük bir stok yok. O yüzden elinizi çok çabuk tutun derim. Yani özellikle mesela şu anda tam nehrin öbür tarafına geçtik, Twickenham'da. Gördüğünüz üzere her taraf yeşillik. Yani hiç Londra'da yaşıyorsunuz hissiyatı vermiyor. Zaten bizim İstanbul'dan özellikle buraya taşınan Türklerin Richmond'ı mesken tutmasının en büyük sebebi bu bütün open green space'ler, parklar, nehir kenarı, o hayatı İstanbul'da yaşayamadıkları için buraya geliyorlar ve Richmond'daki evlerin fiyatlarından dolayı orada satın alamadıkları için de bu tarafı çok herkesin tercih edeceğine adım gibi eminim. Yani hakikaten çok yaşanılası bir yer. Hatta ve hatta biz şimdi yeni kendi oturduğum yeri almış olmasaydım çok ciddi <laughs> söylüyorum, buradan bir 2 artı 1'e kendim de girerdim yani, net söyleyeyim. Hakikaten çünkü çok çok ama çok elit insanların yaşadığı bir yer her şeyden önce. Mesela bu arkamda gördüğünüz cadde sadece yayalara bütün işte restoranlar, kafeler, mesela bakın orada Gales var, sushi restoranı var. Yani inanılmaz şirin bir yer. Hiç böyle Londra'da büyük şehirde yaşıyor musunuz hissiyatı veren bir bölge değil ve sadece Zone 5'tesiniz aslında baktığınızda. Şimdi birazcık buraları size çekelim, gösterelim. İşte karşıda Starbucks'ınız var, hemen yanında işte Tesco'su, bir sürü pub, restoran, her şeyiniz var. Yani hani ya ben aman Londra'nın merkezine gitmem mi gerektirecek bir şey var mı derseniz hakikaten yok yani. Belki gece hayatı olabilir sadece.
Hani İran mutfağından tutun işte İtalyan restoranı, Japon mutfağı, her şeyiniz var. Ve hani insanlar böyle, az önce onu konuşuyorduk arkadaşımla. Hiç böyle ya şehirde yaşıyorsun hissiyatıyla değil, sanki tatil yöresinde yaşıyorlarmış hissiyatıyla. Çünkü böyle huzurlu yerde yaşadığınız <laughs> zaman insanlar da daha bir mutlu oluyor. O Londra'nın keşmekeşi, gürültüsü, patırtısı olmayan bir yer yani. O yüzden yani kesinlikle ve kesinlikle bakın, Londra'da biz yaşamak istiyoruz diyorsanız, güzel bir semtte uygun fiyata, düşük bütçeli bir şey almak istiyoruz diyorsanız kesinlikle alınacak yer burası. Ve rugby vesaire seviyorsanız, ki zannetmiyorum çok bir Türk'ün <laughs> sevdiğini, <laughs> meşhur Twickenham stadı da buraya yakın yani. Hatta projeden bir tanesi Twickenham stadına epey bir yakın. Ama dediğim gibi yani şöyle bu kadar şirin bir yerde yaşamayı herkes hayal eder, öyle söyleyeyim size. Yani özellikle hani belli bir yaşın üstündeyseniz, 35 plus'sanız, ondan sonra daha böyle stabil bir hayat yaşıyorsanız, sürekli gece dışarı çıkmıyorsanız, öğrenciler için çok cezbedici olmayabilir. Yani biz de Londra'da, İngiltere'de öğrencilik yaptık zamanında. Hani sürekli <laughs> haftanın 3 günü 4 günü gece dışarı çıkıyorduk. O yüzden insanları hani o tarz bir yaşam tarzı değil ama daha çok böyle oturacak, işte burada çalışıyor, işinde gücünde, hafta sonu gezmeye çıkacak adamlar için tek kelimeyle ideal bir yer yani. Gördüğünüz üzere London Square'ın Twickenham Green'deki lokasyonuna geldik. Burası Twickenham istasyonuna 15 dakika mesafede. Arkada inşaat başladı, <laughs> biraz gürültü var. O yüzden daha sessiz bir yere geçip devam edeceğiz anlatmaya. Şöyle söyleyeyim, biz şu anda tam inşaat alanının iki paralelindeki sokaktayız. Buradaki mesela eski evlerin fiyatına baktım ben. 1 artı 1, 2 artı 1, 3 artı 1 daire veya evler Bizim projedeki fiyatlara çok yakın ki dediğim gibi o New Build Premium o kadar fazla fiyat farkı olan bir şey yok bu proje özelinde söylüyorum ve yani insan kalitesi açısından yani çok güzel, çok sessiz, sakin yaşanılacak bir yer. Yani burada mesela hiçbir ses seda duymuyorsunuz. Ana caddeye yürüyerek buradan 2 dakikada ana caddedesiniz ve bütün o işte kafeler, restoranlar, süpermarketler, nehir kenarı, hepsine çok kolay ulaşımınız var. Dediğim gibi tren istasyonuna 15 dakikada yürüyebilirsiniz. İsterseniz oradan bir durak ileri gidip Richmond'a gidebilirsiniz. Oradan District Line ve Overground'a binip merkeze gidebilirsiniz. Ya da direkt trenle Vauxhall'a gidebilirsiniz. Vauxhall'da Victoria Line'la değiştirip ki sadece 25 dakika sürüyor. Yani buradan 15 dakika yürüyüp Vauxhall'a gitmeniz yaklaşık 40 dakikanızı alıyor. Fiyatlar hakikaten çok iyi. 425 bin pound'dan başlıyor 1 artı 1'ler. 600 binden başlıyor 2 artı 1'ler. 900 binden başlıyor 3 artı 1'ler. Ayrıyetten burada Mews House ve normal evler de var. Yani Mews House nedir derseniz bu İngiltere'de, yani Londra'daki mesela Mayfair'deki ana caddedeki diyelim büyük evlerin arkasındaki ahır, eski ahırları Mews House'a çevirirler. Yani tam Türkçe'de karşılığı olan bir şey olmadığı için çok da anlatamadım, kusura bakmayın. Ama öyle bir ev türü diyeyim size yani. Yani burada müstakil evler de olacak. Onlar da 1 milyon pound civarından başlıyor ama yani bu bölgedeki bu fiyatlara değer mi? Kesinlikle değer. Ve bu bölgede yeni kesinlikle başka bir yerleşim yok. Evlerin hepsi bakın Victorian tarzı evler. Bunlar yaklaşık en azından 100-120 yıllık binalar. Yani bunlarda oturmak istemezsiniz, öyle söyleyeyim size. Dediğim gibi biz burayı çok kesinlikle ve kesinlikle çok iyi satılacağına eminim. Özellikle Londra'da yaşayan Türkler için beyaz yakalı belli bir yaş seviyesinin üstünde, hani böyle sürekli merkezde olmak isteyen gençler için demiyorum bunu. Ödeme planı inanılmaz iyi. 2026'nın ikinci çeyreğinde teslim olacak. %10'la kontrat exchange yapıyorsunuz. %90'ını teslimde ödüyorsunuz. Özellikle hani ya biz para biriktiremiyoruz bilmem ne, kendinize bir hedef koymak açısından da çok da güzel olur. Yani şöyle düşünün, 600 bin pound'a alacağınız bir 2 artı 1 daire, 60 bin pound'unu vereceksiniz bugün. Ondan 2 sene sonra da faiz oranlarının da düştüğünü göz önüne alırsak hani çok rahat bir ödeme planıyla çok rahat kira öder gibi bir mortgage'a sahip olabilirsiniz bu bölgede. <laughs> Go go go. <laughs> It's alright. <laughs> Don't get wet. <laughs> Tekrardan merhaba. Şimdi Twickenham Square projesinin oraya geldik. Burası nerede derseniz solumuzda The Stoop diye bir Rugby stadı var. Yolun hemen öbür tarafında da Twickenham stadı var. Yani o bölgeye çok yakınız. Satış ofisi daha henüz hazır değil. Önümüzdeki hafta cumartesi açılacak. Önümüzdeki hafta cumartesi, cuma bizde bütün fiyatlar vesaireler olacak. Ondan sonra müşterileri buraya getirmeye başlayacağız. Yani şöyle söyleyeyim, az önce ufak da bir toplantı yaptık satış ekibiyle. Yani Londra'da bu bölgelerde yaşıyorsanız, bu iyi okulların olduğu, bu kadar yeşil bir bölgede yaşamak istiyorsanız fiyatlar inanılmaz uygun. 1 artı 1, ufak 1 artı 1'ler 425 binden başlıyor. 2 artı 1'ler 575 binden başlıyor. 3 artı 1'ler 800 binden başlıyor. Yağmur da başladı. Bu şekilde kapatalım. Yakında zaten reklamlarımızı vesairesini görmeye başlayacaksınız. Yani burayı kaçırmayın derim. Çok fazla bir daire yok. Toplamda 107 üniteden oluşuyor. Çok hızlı satılacak. Elinizi çok çabuk tutmanızı tavsiye ediyorum. Gene %10 peşin, %90 teslimde, 2026 sonu teslimde. Yani önünüzde neredeyse 3 sene var parayı denkleştirmeniz için, öyle söyleyeyim. Görüşmek üzere.